Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Pelin'in hamile olduğunu öğrenebilecek mi? Kaya, Ferit ve Seyran'ı ayırabilecek mi? Şahmuz yani Pelin'in dayısı tüm gerçekleri Halis Ağa'ya anlatacak mı? Hepsi videomuzda canım arkadaşlarım. Evet, Kaya, Ferit ve Seyran'ı ayırabilecek. Seyran Pelin'in hamile olduğunu öğrendi. Şahmuz yani Pelin'in dayısı gerçekleri Halis Ağa'ya anlatacak. Bugünlük benden bu kadar. Canım arkadaşlarım, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.